AYNADIR KULA MEVLA. Olanda hep hayır var. Kader yolunda gider. Ecel emre amade, canlar yurduna gider. Hikmetin sırrın bilir, nasihat eyler zahid. Tahir yürek ram olur, rıza yoluna gider. Yıllarca hayal kurup böyle olmalı dersin. Yaşanan her ne varsa hep kaderden akseder. Zorlasan da nafile, hikmet sırrı bilinmez. Hadisatın seyrinde kader tecelli eder. Bir şey sanma kendini, varlık içinde hiçsin. Kibrin her bir zerresi aynaları setreder. Şu sırlı kainatta her şey zıddıyla kaim, gece gündüz her daim görev alır, devreder. Aya yıldızlara bak, hayranlık var raksında, ahengine mest olur, gönül aşkı seyreder. Güneşin ziyasında bütün renkler faş olur, esma yansır eşyaya, tüm kainat zikreder. Şu muhteşem cihanın açıldıkça esrarı, aşkın zikri duyulur, can canana meyleder. Meveddet hasıl olur, cazibedir her şeye, zerreden arşa kadar birbirini celbeder. Kalbin cilalasın, zikrin ve istiğfarın, elhamdülillah ile açılır tüm perdeler. Rıza makamına gel, aynanda nuru seyret. Aşkla bir nefes alan tüm eşyayı terk eder. Gizli kalmaz hiçbir şey, gösterir hep aynalar. Sen de ayıpları ört, settar olan affeder. İraden hep sınırlı, eşyada oyalanma. AYNADIR KULA MEVLA, bir kez bakması yeter. Sen hakkına razı ol, olanda vardır hayır. Teslim olmazsan eğer, ne yapsın buna kader? Yılmaz, bir yolcu gibi yaşayıp gideceksin. Senin ruhun da bir gün ahiretten seyreder. Yılmaz, bir yolcu gibi yaşayıp gideceksin. Senin de ruhun bir gün ahiretten seyreder. Vesselam.